Herkese merhaba. Şerifenin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere tek sırada örülen, çift taraflı kullanılan bir örgü modeli hazırladım. Bu modelin başlangıcında lastik kullanmanıza gerek kalmıyor. İsterseniz lastik yerine kullanabilirsiniz. İsterseniz boyunluk, şapka, kaşkol gibi örgülerde ve daha birçok istediğiniz örgüde model yerine de kullanabilirsiniz. Modelimiz iki ilmeğin katlarından oluşuyor. iki, dört, altı, sekiz, on şeklinde ikinin katlarını ayarlamanız gerekiyor. Ben on sekiz ilmek hazırladım. yüz gram üç yüz elli metre olan bir ip ve dört numaralı şiş ile örgüme başlıyorum. on sekiz ilmeğimi hazırladım. Örgümün ilk sırasındayım ve örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıradaki iki ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. Ve bu iki ilmeğin başındaki ilk ilmeğimi şişime alıyorum. Diğerini bırakıyorum. Sıradaki ilk ilmeğimi değil ikinci ilmeğimi ters olarak örüyorum. Diğerini bakın üzerinden atlatıyorum. Sonra bir tane daha ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar aynı şekilde iki ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. Ve bu iki ilmeğin başındaki ilk ilmeğini şişime alıyorum. Diğerini serbest bırakıyorum. Sıradaki ipimi ön tarafa aldım. İlk ilmeği değil ikinci ilmeğimi ters olarak örüyorum. Diğerinin üzerinden atlatarak çıkartıyorum. Ve bir tane daha ilmeğimi ters örüyorum. İki ilmeği ipim arkada iken birlikte düz örerek topluyorum. Bu iki ilmeğin başındaki ilk ilmeği şişime geri alıyorum. İkincisini bırakıyorum. İpimi ön tarafa aldım. İkinci ilmeğimi ters olarak örüyorum. Diğerinin üzerine atlatıyorum. Sonra ilk ilmeğimi ters örüyorum. Aynı şekilde iki ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. Bu iki ilmeğin başındaki ilmeğini şişime tekrar sağ şişime geri alıyorum. İkinciyi bıraktım. Sıradaki iki ilmeğimi önce ikinci ilmeğimi ipimi ön tarafa aldım, ters ördüm. Ördüğüm ilmeği ilk ilmeğin üzerinden atlatarak çıkarttım. Sonra kalan ilmeğimi de ters ördüm. Kenar ilmeğini düz ördüm.
Örgümün ikinci sırasındayım. Ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıradaki iki ilmeğim düz ve bu iki ilmeğimi birlikte tekrar aynı şekilde düz örerek topladım. Ve bu iki ilmeğin başındaki ilk ilmeğini şişime tekrar takıyorum. Sağ şişime kalan ilmeği bırakıyorum. İpimi örgümün ön tarafına aldım. Bakın burada ilmekler zaten ikinci ilmek birinci ilmeğin önüne geçmiş şekilde, çapraz şekilde. Bunları yerine değiştirmeden ikisini de ters örüyorum. Sırada yan yana duran iki tane düz ilmeğim var. Bunların ikisini birlikte düz örerek topluyorum. Ve bu iki ilmeğin şu başındaki ilmeğini hemen şişime alıyorum. İkincisini bırakıyorum. Şu anda sıradaki iki ilmek kendi örülüş şekli ile bakın çapraz şekilde, ikinci ilmeğim zaten birinci ilmeğin önünde. Bu bazen şekilde bakın elinizle örerken düzeltilebilir. Eğer iki ilmek yan yana gelmiş ise bunu ikinciyi şöyle birincinin üzerinden atlatarak başa almanız gerekiyor. Burası püf noktası. Şu anda zaten ilmeklerimin yeri değişik olduğu için her ikisini de ters olarak örüyorum. İpim arkada iken düz ilmeklerimi birlikte topluyorum. İlk ilmeği şişime geri alıp ikinciyi bırakıyorum. İpimi ön tarafa aldım. Bakın ikinci ilmek zaten çapraz şekilde birincinin üzerinde. Bu şekilde geldiği anda hiçbir değişiklik yapmıyorum ve iki ilmeği de ters örüyorum. Bakın şu anda elimle ördüğüm yerde arkadaki ilmek yerine geçti mesela. İki ilmeği düz ördüm. Baştakini şişime geri alıp ikinciyi bıraktım. Bakın bu şekilde geldiği zaman hemen arkadaki ilmeği örgünün başına geçirip bu şekilde çapraz görüntü oluşması gerekiyor. Sonrasında ipimi ön tarafa alıyorum ve bu iki ilmeğimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi düz örüyorum. Tek bir örülüş şeklimiz var. Hem ön yüzde hem arka yüzde sürekli aynı şekilde devam edecek. Örgümü çevirdim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Yan yana duran iki tane düz ilmeğim var. Bu şekilde geldiği anda ikisini birlikte düz örüyoruz, topluyoruz ve baştaki ilmeği şişimize geri alıp ikinciyi bırakıyoruz. İpimi ön tarafa aldım. İlmeklerim çapraz şekilde. Arkadaki ilmek şu anda örgünün ön tarafına geçmiş durumda. Bu iki ilmeği ters örüyorum.
Sıradaki iki ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. Ve baştaki ilmeği şişime geri alıyorum. İkinciyi bırakıyorum. Bakın şu anda ters ilmekler yan yana duruyor. İpimi hemen ön tarafa alayım. Bunu örerken elimle düzeltebiliyorum. Bunu dikkat etmeniz gerekiyor. Hemen şu şekilde bakın, ikinci ilmeği örgünün başına geçirdim. Daha sonra bu iki ilmeği ters ördüm. Sıradaki iki ilmeği birlikte düz ördüm. Baştaki ilmeği şişime geri aldım. İkinciyi bıraktım. Bakın elimle düzelttiğim için size gösterirken ilmek, ikinci ilmek yerine geçmiş. Bunu hemen birinci ilmeğin önüne alıyorum. Bu şekilde yer değişmiş vaziyette olması lazım. Sonra bu ikisini ters örüyorum. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Aslında çok kolay bir örnek. Yani ikinci ilmeği ters olarak önce örmemiz, sonra birinci ilmeği ters örmemiz gerekiyor. Son kez hemen örgümüzü görelim. Ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Baştaki iki ilmeği birlikte düz örerek topladım. İlk ilmeği şişime aldım, ikinciyi bıraktım. İpimi ön tarafa alıyorum. Zaten bakın ikinci ilmek örgünün başına geçmiş. Normalde ilmekleri bu şekilde aldığımız için arka tarafta normal olarak ikinci ilmeğin böyle başta gelmesi lazım. İkisini de ters örüyorum. İki ilmeği düz ördüm. Baştaki ilmeği şişime aldım, ikinciyi bıraktım. Sıradaki iki ilmeği ters örüyorum. İki ilmeği düz ördüm. Baştakini ilk ilmeği şişime aldım, ikinciyi bıraktım. Bakın ipimi ön tarafa aldım. Zaten ikinci ilmek başa gelmiş. Normal bir görünümde. Hiçbir işlem yapmadan bu ikisini ters örüyorum. Sonraki iki ilmeği birlikte düz ördüm. İlk ilmeği şişime aldım, ikinciyi bıraktım. İpimi ön tarafa geçirdim. Ve sırasıyla bu iki ilmeği ters ördüm. Bu şekilde örgümüze devam ediyoruz. üç buçuk numaralı şişimle sizler için bu parçayı çalıştım. Bakın lastiğe gerek kalmayan ve lastik görünümünde olan bir örgü modeli. İster lastik olarak ister ana model olarak kullanabilirsiniz. Örgümün diğer tarafını çevirdiğim zaman görünümü aynı. Zaten tek bir örülüş şekli olduğu için her iki tarafında görünümü aynı olacaktır. Başlangıcında lastik gerektirmeyen, kıvrılmayan bir yapıda. Boyunluk, şapka, kaşkol gibi örgüleri de yakışacaktır.
Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.